Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yeni bir üç aylara ulaştırdı. Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı, bayrama ulaştırdı ve nihayetinde Ramazan'dan sonra gelen Şevval ayına ulaştırdı elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün bu özel aylarda, özel günlerde, özel gecelerde yaptığımız bütün hayırlı, bereketli, razı olduğu amelleri dergâh hediyesine Rabbimiz makbul eylesin. Rabbimiz ömrümüzün sonuna kadar ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi de bayram kılan kullarından eylesin. Tabi Ramazan bitti. Ramazan'da bir ay yoğun bir oruç temposu var idi. Manevi olarak yoğun bir kulluk, ibadet, hayır hasenat yoğunluğu içerisindeydik. Ve Ramazan bittikten sonra da bunları elimizden geldiği kadar devam ettirmemiz lazım. E, nedir? Çünkü biz sadece üç ayların Müslümanı değil, sadece Ramazan'ın Müslümanı değil, sadece kandillerin Müslümanı değil, sadece Cuma günlerinin Müslümanı değil, biz yedi yirmi dört bütün ömrümüzün Müslümanıyız elhamdülillah. Bütün Müslümanlar böyle düşünmek zorundayız. Çünkü Rabbimiz bizi kendisini bilip kendisine kulluk etmemiz için yarattı. Dolayısıyla ahirette de Rabbimiz benim için ne yaptın? Dinimi yaşama konusunda ne tür gayrette bulundun diye ahirette bizlere soracak. Dolayısıyla orada güzel hesap verebilmek için ömrümüzü Ramazan kılmamız gerekir. Ömrümüzü hayırlı, bereketli, güzel işlerle zinetlendirmemiz gerekir. Rabbimiz cümlemizi, ömrümüzü razı olduğu şekilde değerlendiren kullarından eylesin.
Tabi Ramazan'da bir ay oruç tuttuk. Peki oruç bitti mi? Bitmedi. Tamam, farz olan oruç Ramazan ayında idi. Fakat onun dışında da Rabbimiz bizden yani bu oruç ibadetini yapmamızı istiyor. Peygamberimiz de istiyor. Çünkü Rabbimiz peygamber size ne verirse alın, neyi yasaklarsa ondan sakının diyor ya. Peygamberimizi örnek almamızı istiyor ya. İşte Efendimiz Ramazan'dan sonra da diğer vesaire zamanlarda da bizden oruç ibadetini tutmamızı istiyor. Niye? Bize faydası var. Vücudumuza faydası var, bedenimize faydası var. Efendim ocağımıza, kazancımıza, gecemize, gündüzümüze çok büyük faydası olduğundan dolayı oruç ibadeti Ramazan'da farz. Ama onun dışında serbest bırakılmış. Yani nafile olarak sevap kazanmak için tutmak özellikle tavsiye edilmiş. İnşallah bugünkü sohbetimizde vaktimizin el verdiği ölçüde Ramazan dışında özellikle Efendimizin bazı günler var. O günlerde oruç tutuyor ve tutmayı da tavsiye ediyor. Onları inşallah vaktimizin el verdiği ölçüde hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. İçerisinde bulunmuş olduğumuz ay hangi aydı? Şevval ayı. Ramazan'ın peşine gelen ay Şevval ayı. Daha Ramazan'dan yeni çıktık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu Şevval ayında bize oruç tavsiye ediyor. Nasıl? Ee, Ebu Eyyub, bu Halid bin Zeyd, e, Eba Eyyub el-Ensari Hazretleri, işte komşusu olduğumuz Eyüp Sultan Hazretleri'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif bu. Efendimiz buyurdular ki men sâme ramazâne, her kim Ramazan orucunu tutar, tümme etba'hu sitten min şevvalin, Şevval ayında da altı gün ona eklerse, onun peşine altı günde oruç tutarsa, kâne kesiyâmı dehri, bir seneyi oruçlu geçirmiş gibi sevap kazanır elhamdülillah. Ne büyük nimet değil mi? Ramazan'ı tuttuk, e bir altı günde ilave ettik mi seneyi oruçlu geçirmiş gibi sevaba giriyoruz. Tabi burada kesiyâmı dehr, dehir zaman demek. Yani biz her sene bunu yaparsak bu sefer tüm zamanları oruçlu geçirmiş gibi sevaba giriyoruz. Ramazan'ı tuttuk, peşine altı gün. Bu sene böyle yaptık, önümüzdeki sene de böyle yaptık, sonraki sene de böyle yaptık diyelim. Bunun niyetinde olduğumuz zaman Rabbimizin lütfüyle ömrümüzün sonuna kadar Ramazan oruçlarını tutup peşine de altı günü Şevval orucunu tuttuğumuz zaman ömrümüzü tamamen oruçlu geçirmiş gibi sevaba giriyoruz. Elhamdülillah. Büyük bir nimet. E şimdi hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi'de Rabbimizin oruç hakkında şöyle buyurduğunu beyan etti ya.
Ramazan'da hocalarımız bol bol bu hadis-i şerifleri bizlere hatırlattılar. Rabbimiz hocalarımızı başımızdan eksik eylemesin, camilerimizi de cemaatsiz bırakmasın. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ne buyurdu Rabbimiz? Her Ademoğlunun yapmış olduğu amel kendisi içindir. Ancak oruç müstesna, orucu benim için tutuyor, onun mükafatını ben vereceğim buyurdu ya. Ne verecekmiş mükafatını? Söyledi mi? Söylemedi. Benim için tutuyor, ben vereceğim dedi. Ne var? Bir sürpriz var. Dolayısıyla tutulan farz olsun, vacip olsun, sünnet olsun, müstahap olsun, bütün oruçlarda bu müjde vardır. Dolayısıyla Ramazan ayında oruçlarımızı tuttuk. Bir de peşine Şevval ayında altı gün tuttuk. Hem seneyi hem de ömrümüzü oruçlu geçirmiş gibi muhteşem bir sevaba giriyoruz. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizler için hazırlamış olduğu o büyük sürpriz mükafata nail olmuş olacağız inşallah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdeye nail olan kullarından eylesin. Hocam tamam, Şevval ayında oruç tutacağız da peki bunu nasıl tutacağız? Peş peşe mi tutacağız? Başında, ortasında, sonunda mı tutacağız? İki iki mi tutacağız? Nasıl tutacağız? Şevval ayında o altı gün orucu tut da nasıl tutarsan tut. Yani imkan nispetinde. İstersen başında tut, istersen sonunda tut, istersen ortasında tut. İstersen başla altı gün peş peşe bitir. İstersen bir gün tut, bir gün ara ver, bir gün tut, bir gün ara ver, altı gün tut. İstersen iki iki tut, ara vererek tut. İstersen üç tut, ara ver, sonra üç tut. Fark etmez. Netice Şevval ayında altı gün tuttuğumuz zaman altı gün oruçlarını tutmuş oluyoruz. Ve hem senenin tamamını hem de bunu her sene yaptığımız zaman da ömrümüzün tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevaba giriyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Tabi bu Şevval ayındaki Efendimizin tavsiyesi. Bir de haftalık olarak oruçla alakalı Efendimizin e, tavsiyeleri var. Mesela e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günleri oruç tutardı. Bu da sünnettir. Tabi sahabenin gözünden kaçmıyor. Efendimizin oruçlu olduğunu görüyorlar pazartesi günleri. Ee, Ebu Katade radıyallahu anh anlatıyor. Efendimiz'e soruldu ki e, bu pazartesi günleri oruç tutuyor Efendimiz. Yani niçin oruç tutuyorsun bu pazartesi günleri diye soruldu. Efendimiz şöyle buyurdular. Zâlike yevmun vulittu fîhî. Çünkü ben o gün doğdum diyor. Efendimiz pazartesi günü doğduğundan dolayı her pazartesi mümkün mertebe oruçlu geçirmeye çalışıyor. O gün doğdum diye. Sonra Ve yevmun bu'ithu, ve ben o gün peygamber olarak gönderildim. Allahu Ekber. Peygamberimize o sorumluluk, peygamber sorumluluğu verildi. Peygamber olduğunun müjdesi verildi pazartesi günü ve o günden dolayı ben oruç tutuyorum diyor. Ev unzile aleyye fihi e, ya da vahiy o gün inmeye başladı. İşte Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim inmeye başladı ya, işte pazartesi günü inmeye başladığından dolayı ben o gün oruç tutuyorum diyor. Demek ki Efendimiz kendi doğum günü pazartesi olduğundan dolayı pazartesi günleri oruç tutuyor ve kendisi peygamber olarak gönderildiğinden dolayı o günü oruçlu geçiriyor ve kendisine ilk vahiy KUR'AN inmeye başladığından dolayı yine pazartesi günleri oruç tutmuş oluyor. Bu da nedir? Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sünnetidir. Biz de elimizden geldiği kadar, sıhhatimizin el verdiği ölçüde pazartesi günleri oruç tutarsak çok sevaba girmiş oluruz. Tabii işin şöyle bir boyutu da var. Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerifte bir gün buyurdular ki: "Tu'radul a'malu yevmel isneyn vel hamis." Bu pazartesi ve perşembe günleri ameller Allah'a arz edilir. Yani amellerimiz Rabbimize sunuluyor. Fe uhibbu en yu'rada ameli ve ene saimun. Ve ben de benim amellerimin Rabbime sunulduğu zaman oruçlu olmayı isterim diyor. Yani oruçlu olmayı severim diyor ve bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe günleri oruç tuttuğunu beyan ediyor. Demek ki pazartesi ve perşembe günleri amellerimiz Rabbimiz Celle Celaluhu'ya arz ediliyor ve Efendimiz de bu arz edilişte hiç olmazsa bir amelle, bir ibadetle, büyük bir ibadet olan oruçla birlikte ben hazır olmak istiyorum diye Efendimiz böyle bir hassasiyet gösteriyor. Yani biz ümmetine de e, güzel bir mesaj vermiş oluruz. Siz de elinizden geldiği kadar, sıhhatinizin el verdiği ölçüde pazartesi, perşembe günleri oruçlu geçirmeye çalışın mesajını veriyor. Faydası var mı bize orucun? Var. Bedenimize faydası var, hastalıklarımıza faydası var. E, efendim ocağımıza, eşimize, çocuklarımıza, gecemize, gündüzümüze, manevi hayatımıza, ruh dünyamıza çok büyük faydalar olduğundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ediyor. Hatta şunu da ifade edelim. Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz pazartesi ve perşembe günleri cennetin kapılarının açıldığından beyan eder. Allahu Ekber. Cennetin kapıları pazartesi ve perşembe günleri açılıyor ve ameller de Rabbimize perşembe ve pazartesi günleri arz ediliyor ve Efendimiz de ve ben e, Rabbimize amellerin arz edildiği o günlerde oruçlu olmayı isterim diyor. Dolayısıyla burada şöyle güzel bir durum çıkıyor. Ey Müslüman, bak cennetin kapıları pazartesi, perşembe günleri açılıyor. Sen de hiç olmazsa böyle güzel amellerle iştigal et ki bak Peygamberimiz orucu ön plana çıkarıyor. İşte hazır cennetin kapıları açılmış, elini kolunu sallayarak cennete gir mesajı veriliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel mesajı alan kullarından eylesin.
Hatta Ayşe annemiz e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu özellikle pazartesi, perşembe oruçlarını kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeteharra savmel ithneyni vel hamis, pazartesi ve perşembe günleri Efendimiz böyle oruç tutmaya özen gösterirdi diye bu konudaki hassasiyetini de beyan ediyor. Şimdi bu pazartesi perşembeydi. Yani oruç önemli. Ramazan'da bir ay bu zorunlu. Hepimiz tutacağız. Onun dışında serbest. Dileyen tutar, dileyen tutmaz. Peki tutmayan tutmadığı orucun sevabını alır mı? Almaz. Tutan alır mı? Alır. Peki o gün amel defterimizi aldığımız zaman diyelim ki yanımızda birisi de var. Bakıyor ki o gülüyor. Ya niye gülüyorsun? Niye seviniyorsun? Ya baksana ben pazartesi oruç tutmuşum. Onun sevapları ne muhteşem. Ondan seviniyorum. E, öbürüsü de tutmayan da bakıyor ki öyle bir sevap yok. Ya ben de sevinmek isterdim. Keşke ben de pazartesi oruç tutsaydım. Keşke ben de perşembe günleri oruç tutsaydım diye e, kişi pişman duyacak. Dolayısıyla bu nafile bir oruçtur, sünnet bir oruçtur, sevap kazandıran bir oruçtur. Tutmadığımız zaman günah yok ama tuttuğumuz zaman ahirette amel defterimize bakıp muhteşem bir şekilde sevinmek var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirette amel defterine bakıp sevinen kullarından eylesin. Şevval ayında altı gün oruç tutmak Efendimizin sünneti. Her pazartesi, her perşembe günü Efendimizin bir sünneti olarak oruç tutmak da bir sünnet. Bir de her ayda üç gün oruç tutmak sünneti var. Bu da farklı. Şimdi bakınız, Ebu Hüreyre radıyallahu anh, Efendimiz ona bir tavsiyede bulundu. Ebu Zer radıyallahu anh bir farklı zamanda ona da bir tavsiyede bulundu. Bir de Ebu Derda Hazretleri var. Ona da farklı bir zamanda bir tavsiyede bulundu. Fakat dikkatimizi çeken şu var. Her üç sahabeye de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyede bulunduğu üç tane husus var ki üçü de aynı. Bakalım neymiş onlar? Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor ki evsani halili. O dostum bana şöyle tavsiyede bulundu. Dostum dediği kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ya şu muhabbeti görüyor musunuz? Yani Ebu Hüreyre Efendimiz hakkında dostum diyor. Böyle bir sevgisi, bir muhabbeti var elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu bu muhabbete nail olmayı bizlere de nasip ve müyesser eylesin. Neyi tavsiye etmiş? Bir selatin, üç konuyu. Siyami selâseti eyyâmin min kulli şehrin. Her ayda üç gün oruç tutmayı dostum Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana tavsiye etti. Ve rek'ateyyi duha, bir de kuşluk namazı, yani duha namazını iki rekat namaz kılmayı bana tavsiye etti. Kuşluk namazı ne zaman kılınıyor?
Güneş sabahleyin doğdu ya, doğduktan kırk beş dakika geçecek, o zaman başlar. Ne zamana kadar? Öğle namazına kırk beş dakika kalaya kadar o vakit kuşluk vaktidir. İşte kuşluk namazı, efendim duha namazı, işrak namazı o vakitlerde kılınır. Dolayısıyla iki rekat namaz kılmayı diyor Efendimiz bana tavsiye etti. Daha ve en utire gable en ename, bir de uyumadan önce vitir namazını kılmayı. Normalde vitir namazı e, uyuduktan sonra geceleyin kalkıp kılınan bir namaz. Fakat biz uyuduktan sonra o namazı kaçırabiliriz. <laughs> Böyle bir risk var. Ecdadımız, atalarımız ne güzel yapmış. Yatsıdan önce kıl demiş. Sen uyursan kalkamazsın. Yani biz de ne yapıyoruz? Yatsıdan önce kılıyoruz. İşte Efendimiz de gece kalkıp kılamayacak kişiler için yatmadan, uyumadan önce bu namazı kılmayı tavsiye etmiştir. Ne oldu? Efendimiz Ebu Hüreyre radıyallahu anh'a ne tavsiyede bulundu? Her ay üç gün oruç tut ve dua, kuşluk namazı iki rekat kıl. Bir de uyumadan önce vitir namazını kıl. Şimdi Ebu Derda Hazretlerine de e, Efendimiz bir nasihatinde diyor ki Evsani Habibi. Şimdi Ebu Derda'nın anlatışı da böyle radıyallahu anh. Sevgilim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle tavsiyede bulundu şu üç konuda. O da sevgilim ifadesini kullanıyor. O da Efendimiz'e olan sevgisini, muhabbetini ifade etsin. Rabbimiz cümlemizi bu güzel sahabenin yollarından giden ve onların şefaatine nail olan kullarından eylesin. Diyor ki, yani üç şeyi tavsiye etti. Hatta len eda'hunne ma'iştu, yani ömrüm boyunca yaşadığım müddetçe terk etmeyeceğim üç konu. Neymiş onlar? Bu siyami selâsete eyyâmen min kulli min kulli şehrin, her ayda üç gün oruç tutmak. Ve salatu duha, duha namazı, kuşluk namazı. Bir de ve bi en la enama hatta utire, bir de yatmadan, uyumadan önce vitir namazı. Vitir namazını kılıyor muyuz? Kılıyoruz elhamdülillah. Yatsı namazını kılan, beş vakit namazı kılan bütün Müslümanlar elhamdülillah vitir namazını kılıyoruz. Dolayısıyla işte ayda üç günde oruç tuttuğumuz zaman, bir de kuşluk namazını kıldığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiye etmiş olduğu bu güzel e, tavsiyeleri biz de uymuş olup ahirette onun sevabını almış olacağız. Peki hocam, bu orucu tutarsak ne tür bir sevap var? Onu da Amr İbni As'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh diyor ki, Efendimizin bir mübarek hadisini naklederek, savmi selâsete eyyâmin min kulli şehrin, her aydan kişi oruç tutarsa, yani üç gün oruç tutarsa, savmu dehri küllihi, böyle e, senenin tamamını, böyle zamanın tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevaba girer. Elhamdülillah. Şimdi bir gün oruç tutuyoruz.
bire on veriyor ya Rabbimiz. Bir gün oruç tuttuk, on gün oruç tutmuşuz gibi sevap veriyor. İki gün oruç tuttuk, bu sefer ne oldu? yirmi gün oruç tutmuş gibi sevaba giriyoruz. Üç gün tuttuk, otuz gün oruç tutmuş gibi sevaba giriyoruz. Dolayısıyla ne oldu? Bir ayda zaten otuz gün var. Üç gün tuttuk, ayın tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevaba giriyoruz. E böyle bir alışkanlığımız olursa ne olur? Allah'ın izniyle senenin tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevaba girmiş oluruz. Şimdi şununla bitireyim. Ezan-ı Muhammedi okundu. Efendimizle alakalı Ayşe annemize dediler ki Efendimiz her ay üç gün oruç tutar mıydı? Tutardı dedi Ayşe annemiz. Peki ne zamanlar tutardı? Ayın hangi günü? Başı mı, ortası mı, sonu mu? Merak ediyoruz ya, sordular. Ona önem vermezdi. Yani onu, onu çok dikkate almazdı. Efendimiz yani ayda üç gün oruç tutar. Dolayısıyla biz ayda üç gün oruç tuttuğumuz zaman başta olabilir, ortada olabilir, sonunda olabilir. Bu güzel sünneti yerine getirmiş oluruz. Fakat şöyle bir durum da var. Birçok hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle mesela Ebu Zer radıyallahu anh rivayetinde ona nasihatte buyurdu ki ey Ebu Zer dedi Efendimiz, İzâ sumte mineşşehri selâten, her ay üç gün oruç tut, fesum selâte aşrete, ayın on üçünde olsun. Ve erba'a aşrete, ayın on dördünde olsun. Ve hamse aşrete, bir de ayın on beşinde. Yani her ay oruç tutacağız fakat ayın on üçü, on dördü, on beşi. Bu günler de EYYAMI BÎZ. Mesela bir başka hadis-i şerifte Efendimiz'e eyyami bizde, yani ayın parlak günleri. Hani bu da şeye göre, kameri aylara göre. Şu anda Şevval ayındayız ya, Şevval ayının on üçü, on dördü, on beşi. İşte sonraki aylarda da bu şekilde. Dolayısıyla bu dolunay olduğu zaman, hani çocuk doğduğu zaman ne diyordu eskiden? Ya ayın on dördü gibi ne böyle parlak bir çocuğunuz oldu diye. Ayın on dördü çok parlak olur hilal olduğu zaman. İşte on üç, on dört, on beş bu da eyyami bizdir. Yani ayın parlak olduğu günler ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok sahabeye farklı zamanlarda bu günlerde oruç tutmayı tavsiye etmiş. Dolayısıyla imkanımız varsa, sıhhatimiz de yerindeyse, ölmediysek, toprağın üzerindeysek elimizden geldiği kadar ya pazartesi, perşembeleri tutalım ya da ayda üç gün on üç, on dört, on beş tutalım ya da efendim hangi zaman denk geliyorsa, yani tutabildiğimiz kadar bu mübarek günlerde ömrümüzün sonuna kadar ayda üç gün oruç tuttuğumuz zaman amel defterimizde ahirette şaşıracağımız muhteşem sevapları görmüş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem Şevval ayımızı hem de bütün aylarımızı, ömrümüzü Rabbimizin razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz ibadetlerimizi, kulluğumuzu, günahlardan kaçınmamızı kolay eden kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh-ı indisine makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Hasreten depremzede ve selzede şehitlerimizin ve bütün şehitlerimizin ruhları için ve hasreten depremzede yaralı olan kardeşlerimizin ve ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için ve hasreten vatanımızın ve milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.